Dostlarım, hepinize tekrardan merhaba. Kamerayı bu şekilde açtım. Çünkü bugün benim için tam bir çekim günü. Bir tane çekimimi bitirdim. Şimdi diğer bir işbirliğim için makyaj yapıyorum. Video çekeceğim yine. Size de kısa kısa gösteririm nasıl çekiyorum Instagram için işbirliklerimi. Şimdi hazırlanıyorum. Hazırlanırken de size kamerayı açmak istedim. Evet dostlarım, ben şimdi hazırlandım. Çok ufak bir makyaj yapmam gerekiyordu. Tripodumu aldım. Şimdi ışığımı kuracağım. Hemen başlayacağım. Dostlarım, hepinize tekrardan merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün çekim yapmamı gerektiren bir gün. İki tane işbirliği için çekim yapacağım. Sizleri de kamerayı açmak istedim. Olası bir durumda Instagram'a nasıl videolar çekiyorum diye. Evet dostlarım, şimdi ben çekimimi bitirdim. Ürün çekimini yaptım. Şimdi onu editleyeceğim Instagram için. Aynam da kirlendi bu arada bayağı. Şimdi onu yapacağım. Daha sonrasında tekrar detaylı bir cilt bakımı yapacağım. Evet dostlarım, şimdi hazırlandım. Ablamlara gidiyorum. Saatler 8.30. Orada kalacağım birkaç gün. O yüzden böyle alacaklarımı aldım. Hazırlandım. Şimdi çıkıyorum. Hepinize tekrardan selam dostlarım. Size uzun süre kamerayı açamadım. 2 gün geçti açtığımın üzerinden. Şimdi ablamlara gelmiştim. Eve dönüyorum tekrardan. Eve gittiğimde de ders çalışacağım. Ramazan programını sizinle birlikte yapacağız. Daha sonrasında açmam gereken kargolarım var. Kargolarım birikmiş. Onları birlikte açarız. Şimdilik böyle. Evet dostlarım, şimdi eve geldim. Hemen bir duş aldım. Hazırlandım. Abimle beraber alışverişe gidiyorum. Hemen bir kombin yaptım. Şöyle göstereyim. Böyle.
Saatlerimiz 3.30'u gösteriyor. Biraz uyudum, uzandım, dinlendim. Biliyorsunuz niyetliyim. 3 saat çalıştım bu vakte kadar. Şimdi sosyal deneme çözeceğim. Size de göstermek istedim. İftardan sonra neler çalıştığımı da çekeceğim. Gün sonunda ne kadar saat çalışmışım, ne kadar soru çözmüşüm, neler yapmışım. Sizlere onları da göstereceğim ki fikir olsun. 89 gün yani 90 gün kaldı sınava. Bilmiyorum, şu an iyi gittiğimi düşünüyorum. Stres de yapmak istemiyorum açıkçası. İyi gittiğimi düşünüyorum. Ramazan demek benim için zaten denemelerin biraz daha artırılması demek. İkinci sene mezuniyetim olduğu için artık Ramazan geldiğinde hep böyle yapıyorum. Bu sosyal denemeyi de bayağı çözmüşüm bu arada. Bakalım hemen kaçıncıya gelmişim. Evet, 11.ye gelmişim. Şimdi sosyalden deneme çözeceğim dostlarım. Daha sonrasında ufak bir dışarı çıkmamı gerektiren işim var. Dışarı çıkıp geleceğim. Dostlarım, hepinize tekrardan merhaba. Ben Büşra. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi başka bir gündeyiz. Bugün uyandım, ders çalıştım. Ramazandayız bu arada. Ramazan'ın 3. günü. Uyandım, ders çalıştım, niyetliyim. Bir kargom geldi. Şimdi onun için Instagram'a bir çekim yapacağım. Size de kameraya başlatmak istedim. Birlikte bakalım.
Evet dostlarım, şimdi videoyu editlerken fark ettim. Kapanış yapmayı unutmuşum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle 2-3 gün geçirdiniz. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize çok çok öpüyorum.